K M sayısının soluna iki rakamı yazılıyormuş. Önce K M sayısını yazalım. K M sayısının soluna iki yazılıyormuş. Bu sayı diyor, elde edilen üç basamaklı sayı. İlk sayı, ilk sayı neydi? K M idi. Ne oluyormuş? beş katından yirmi fazla. beş katından yirmi fazla. Ne yapıyoruz? Solda ve sağda aynı ifade varsa bunları açmaya gerek duymuyoruz. Onların dışındaki ifadeleri açıyoruz. Yani iki yüz artı K M ne eşit? beş K M artı yirmi. İfadeleri bir tarafta, sayıları bir tarafta topluyoruz. yirmi bu tarafa geliyor. yüz seksen. K M diğer tarafa gidiyor. dört K M. Her tarafı dörde bölüyoruz. K M eşittir kırk beş. K dört, M beş oldu. Toplamları dokuz oldu.